Hadi afiyet olsun kızım. Alttaki tostunu ne yaptın?
Alttaki?
Hı.
Onu yedim. Bitti.
Bu Hamza'nın ikinci tostu arkadaşlar. Sabah ne yemiştin? Sandviç. Bitirdin mi doğru sandviçini? Gerçekten bitti mi? Bakacağım şimdi çantaya zaten. Güzel olmuş muydu peki? Bu defa domates koymadım. Bu arada hanımlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Saat şu an 1'e geliyor. Hamza 35 geçe geliyor. 30, 35. Bazen 25 oluyor. Bence Hamza aşağıda takılıyor. O gün mesela baktım şeyi yapan bir abi vardı. Bankı yapan böyle dökülen yerlerini kaldırıp yapıyorlar işte. Baktım Hamza el arabasını almış odama yardım ediyor. Allah'ım diyorum bu Hamza nerede? 45 oldu. Çok korktum. Ona kızdım. Ama bence bugün oyalanmadın değil mi anneciğim? Niye size çektim şu an ben Hamza'yı? Bu ikinci tostu arkadaşlar ve iddiaya girdik. Hamza bunları bitirmezse sabah da kahvaltı yapmış. Kahvaltıda ne yedin Hamza doğru sen?
Kahvaltıda Yedim bir tane.
Muz yedi. Bir muz yedi. Evet. Bir tane muz yedi. Başka bir şey yemedin Hamza.
Biraz da şey yapmışım. Küçük sandviç şu kadar.
He doğru. Doğru. Doğru diyorsun. Ben yemez dedim ama neyse onu da yedi. Doğru söylüyor. Küçük sandviç yapmıştım istedi. Zaten okula da doğru. Onu bir daha istedi. Dedi anne güzel olmuş. Sadece peynir ve salatalık koydum. İçine domates koymadım. Yumuşuyor dedi. Şimdi bir tost yedi. Küçük tabii bu somun ekmekler. Şöyle yapalım. Böyle küçük somun ekmekler. İkincisini de istedi. Dedim dur bari bunu da çekeyim. Yoksa kanıt olmayacak Hamza'ya. Bakalım bitecek mi? Valla bunu da yersen süpersin oğlum. Çünkü Hamza yemek yemiyor biliyorsunuz. Size de bahsediyorum hep.
Ne yaptık şimdiye kadar?
Bir hafta yemek yiyince, yani bir gün yemek yiyince bir hafta yemek.
Aa, güzel sanki bir şey. Bu arada işte ha Selda ablan aradı dedi akşam bize gelin. Öyle Ramço evet. Şey ne yaptım sabah? Sabah uyandım. Hamza'yı yolculadım. Ondan sonra Nisa'ya kahvaltı hazırladım. Ona beslenme hiçbir şey koymadım. Dedi anne belki öğlen arası gelirim. Öğlen arası da gelmezsem dedi akşam yemeğe gelirim. Tekrar giderim tabii. Servisimiz var ya. Hani oradan getiren servis yok ama giderken var. İyi dedim tamam. Ona pekmezli yumurta yapmıştım sabahleyin Nisa'ya da. İşte şimdi de Musti aşağıda. Ha ben ne yapıyorum? Dolabımın, kendi yatak odasının dolap işlerini komple indirdim. Sadece bir kanat kaldı. Onu da yaparsam altta da 3 çekmece var. Bitiyor komple. İşte böyle peyder peyder yapacağım yani inşallah. Belimin ağrısı bıraksa. Evet 4 3 çekmece bir kanat kaldı. O bitiyor yani. Duvarımı da zaten mopla sileceğim. Allah nasip ederse. Onu daha sonra yapacağım ama mopla silme işlerini. Şu an içleri, şu an tüm kapalı yerler. Yavaş yavaş. Hadi oğlum bak çekiyorum burada. Size de paylaşacağım. Şimdi size de göstereceğim hanımlar. Bakalım Hamza ne kadar yedi. Mustafa da yedi bu arada sabahleyin. Mustafa'ya da sabahleyin salçalı yumurta yaptım. Bir de Hamza abisiyle birlikte geldiği zaman bir tane işte tost yedi yarım. Yarımını da ben yedim, acıkmıştım. Öyle. Hadi görüşürüz. Ben ütü yapmayayım, ben yoruldum. Oy öleyim ben sana, öleyim. Hii, bana diyor ki anne sen ütü yapma, sen yoruldun. Ben ne yaptım hanımlar? Sevim yine çekmedi video. Tamam oturacağım, dur teyzelerle konuşayım. Tam ütüyü hazırladım. Küçük tripodu koydum televizyonun ekranının önüne, Mustafa sorun çıkardı. Yok televizyonu görmüyorum diye. Neyse dedim koltuğa bırakayım, uzaktan da olsa görürsünüz. Tamam konuşayım. Teyzelerle konuşayım. Tamam oturayım diyor, otur. Tamam oturdum. Tamam oturdum. Bak oturdum. Tamam. Ondan sonra bizim... Tamam anneciğim terliğimi çıkar. Anneye köpek denir mi hiç?
Anne ben lazım.
Tamam anneciğim. Terliği çıkarınca garanti oluyor. Kalkmayacağımı düşünüyor yani. Ondan sonra dedim koltuğa karşıya şu çamaşırların olduğu yere koydum. Açı güzeldi yani, kötü değildi. Güzel alıyordu. Biraz uzaktı ama. Ondan sonra gelinimiz aradı. İşte Ceylan aradı. Onun abisinin, kardeşinin çok pardon. Düğünü varmış 31 Ekim'de. Onu haber verdi işte, netleşti Sevim düğün tarihi diye. Öyle konuştuk. Oradan buradan sonra baktım yok zaten olmuyor. Öyle ütüyü de yaptım arkadaşlar. Yazlık kıyafetler de var içinde. Sedat'ın eşi aradı. Sedat dayının eşi aradı.
Sonrasında işte dediğim gibi yazlık kıyafetler de var içinde. Kazanlı bahsetmiştim diğer videolarda, izleyen aklında olan varsa. Kazanlı ütüm bozulmuştu. Diğer ütüyle de hep lazım olanları yapıyordum arkadaşlar. Sonra dedim Sevim artık başka çaren yok. Vallahi temizliğe de gireceğim duvarlara falan. Kalk dedim bütün ütünü yap. Öyle kalktım işte tüm ütüleri yaptım arkadaşlar. Yazlıklar da var dediğim gibi içinde. Burada da şallarım var. Ondan sonra zaten burası orada gömlekler. Burada eşimin gömlekleri birkaç tane bir fasıl götürdüm ama unuttum çekmeyi yine. Böyle hanımlar işte dedim bitireyim işimi. Ondan sonra artık Selda'da görüşürüz. Yemek de vallahi hiç bilmiyorum. Aparatif bir şeyler düşünüyorum bakayım. Ama gerçekten ütü beni çok yordu. 8-10 tane de gömlek götürdüm. Buradaki gömlekler de gözükmüyor benimkiler altta üst üste. Birkaç tane var yani. Ay sanki bu böyle uzaktan leke. Evet. Ne olmuş acaba yoksa?
Anne otur.
Vallahi leke. Aynen öyle. Gel oturuyorum gel. Şöyle. Neyse hadi bana kolay gelsin sizlere de. Hamzacığım ses yapma bak insanlar rahatsız oluyor. Musti'yi kalın giydirdim. Banyo yaptırdım. Hamza yazlık hale. Hadi. Hadi hadi hadi. Musti sen niye ayakkabı giymedin kuzum?
Hani bak o gün hocamı dinledim öğrendim.
Ay Hamza bu sefer keşke sana da kısa kolu giydirseydim. Araba ne tarafta dedi baba? Merhaba canım. Araba da burada. Ya çok erken gidecektim ki erken kalkayım diye Hamza'ya geç olmasın diye ama işte böyle leblebiyi aldım arkadaşlar, daha vermemiştim.
Bakın.
Giderken dedim onlara götüreyim leblebi bizdeki. Ay vallahi çok yoruldum. Aha karanlık oldu yine. Dur babacığım dur. Vallahi güya erken gidecektim. Saat kaç? Dur bakalım.
Devam edecek.
Altından pırlantaya hep en iyisini arayanların her
Hamza bir gelse. Hamza bir gelse. Oo. Neyse ben o tarafa gideyim olmadı. Geliyor mu? Ha geliyor. Erken gidecektim güya bunu söyleyecektim size. Erken gidecektim ama hadi gel gel. İşte ütüden gördüğünüz ne kadar ütü vardı. Neyse. Saat 10'da oradan çıksam Allah nasip ederse. Bizi kapat. En geç şöyle 10-15'te buradayım en geç.
Gel gel.
Mustafa Hamza ödevlerini de yaptı bu arada. Onu bilmiyorum çektim mi çekmedim mi?
Hamza gel.
Şöyle bakar mısınız? Bir sürü oyuncak. Vallahi şükür ütümü bitirdim arkadaşlar. Dolap işi de tamam. Yemekte aparatif bir şeyler yaptım. Hiç çekmedim zaten. Onu size sesimi kaldırmam lazım değil mi? Evet onu öğrenmem lazım. Onları tekrar şimdi konuşuruz asansörde.
Evet şükür ütümüz bitti. Dolap içini yaptım. Yemekte aparatif şöyle bir şeyler yaptım. Vallahi giyindik çıktık işte. Bakalım Berfu Hanım bizi bekliyor. Şöyle şey de aldım. Eşim getirmişti ya Mardin'den. Onu da aldım. Dedim onu da vereyim. Vallahi çok yoruldum. Musti'yi kalın giydirdim ya. Başını yıkadım ya aşağıdan gelince. Dedim belki ne bileyim şey olur, soğuk olur. Hamza kısa kol. Bana da sıcak sanki şimdi. Musti annem. Kuzum. Berfu'yu çok kıskanıyor Mustafa. Hadi gidelim. Ah. Ne oldu? Berfu? Oy Rebiko. Yavaş annem, yavaş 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 yavaş. Oy halamın arabası. Güle güle kullansın halam. Bisiklet komşunundur herhalde. Komşunundur. Heh. Berfu benim halacığım. Hey.
Hoş geldiniz.
Halam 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 dedim hazırlan.
Hoş geldiniz abla.
Ne güzel hazırlanmış benim tuzum. Oh kurban bir şeyini verin.
Uyumadı.
Yaptığın benim
Uyumayınca şey yapıyor.
Gündüz uyumadım Berfu.
oyuncağıma bastı.
Gerçi böyle bir yarım saat falan uyudu aslında
Efendim Mustafa Aslı?
İşte benim oyuncağıma bastı.
ama demek ki yetmedi ona.
Evet.
Hı, Ramço diyor sen benim oyuncağıma bastın.
Senin oyuncağına bastım.
Hey, yemin ederim eviniz çok sıcak.
Oyuncak. Açalım klima.
Yok canım yok, ha, klima açmayın da. Ev çok sıcak. Mustafa düzgün ya abla anneciğim ablacığım.
Anne bana
Mustafa öyle yenmez. Maşallah Berfu geldik bize çok güzel bir hoş geldin şey verdi.
Ağlayarak hoş geldin.
Ağlayarak. Hı. Dökme tamam mı? Selda ablanın bebişi var yapamaz. Otur Musti.
Evi unutun.
Ay bu çok güzel olmuş Selda. Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun. Seda da beğendi. Hazır olmuş dedi.
Anne.
Hazır mı dedi.
Ha. Bakayım Selda elini çek canım biraz herhalde sanki. Onu odakladı şimdi. Halam. Halam 5 dakika uyumadı. Bence 5 dakika uyumadı.
Aman uyumadı. Bıraktım yatağa uyandı.
Ay Rabbi. Keşke şimdi gözlerini görseniz nasıl bana tersten bakıyor. Musti.
Musti. Musti. Dur.
Musti. Abisine bakıyor ya. Abisine bakıyor. Lebi bile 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 bile. Ay burada da şey var. Ne onun adı? Mührü.
Doğum etti.
Mührü var. Bak yuvarlak var ya.
Anne ben sana peki.
Berfu'nun emziği annesi kaldırdı. Annesinin uykusu geliyor. Çünkü Berfu hiç uyumuyor.
Hı.
Misafirlerimiz gidiyoruz.
Evet. Çok misafirin bitti mi? Yoksa daha var mı?
Biraz daha var. Ya öyle hani uzaktan gelecek şu an yok galiba. Öyle olunca biraz daha öyle.
Hmm, iyi iyi. Hayam. Hayam. Yavaş Mustafa.
Musti böyle bırak bak burada duralım biraz bak burada dur ben de burada oturuyorum. Sen de burada otur oynasın o. Tamam. Sonra sıcak oluyor.
Nasıl dinliyor bizi, nasıl dinliyor?
Sıcak olunca terliyor.
Anam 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 anam. Anam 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 anam. Yok ya, iyi ki bak kış. Kışın kendine hayırlısıyla artık şey olur. Halam kurban olurum seni verene. O gözlerini yerim.
<laughs>
Gözlerini yerim o. Bu ay öleyim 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 öleyim.
Hmm. <laughs>
Piş hala piş hala. Halanı sevmesi de sert. Rippi.
İnşallah.
Pis hala. Musti hala pis mi? Ama onu seviyorum.
Anne bunu yaptı nereden aldı?
Onu Ramço nereden aldı? Sanki bu dökülmüştü değil mi Selda?
Nerede?
Kurumuş muydu?
Yo bunu arkadaşım hediye göndermiş doğumda.
Ha.
Hmm.
Bir tane vardı o zaman.
Hı.
Ne diyor biliyor musun Ramço'ya?
O gitti.
Diyor ki Ramço annem halılarınızı gönderdi. Nisa'yla gönderdi diyor.
Evet. <laughs> Hmm.
Berfu hala.
Ben iki gecedir 3.30'da uyuyorum. Ramazan sabah 5'te acile gitti. O arada uyumadım. Gece pek uyumadım.
Ne halam ne halam.
Çiçeği nereden aldı?
Hala çocuklar zordu.
Hmm.
Neyi?
Mama emen çocuk daha rahatsın.
Neyi bir daha söyle.
Hmm.
Ona iki kere mama veriyorsun, çocuk deliksiz uyuyor. Ama anne sütü alan bebek çok zor.
Hmm. Evet anne sütü olunca daha çok. Aynen.
Çiçeği mi hediye gönderdiler?
Agı yap halam yap.
Hmm.
Agı yap bakayım halam.
Nereden?
Halayla konuş bakayım.
Ben almadım.
Ağzını yediğim.
Nereden?
Ben almadım bilmiyorum.
Ağzını yediğim.
Bir de mamada tek elin herhalde. <laughs> Şimdi bunda bütün vücudunu
Evet, hediye.
He?
kullanıyorsun.
Bir gelsene.
İşte mamayı hazırlarken çocuk orada patlıyor ağlamaktan.
Bir gel.
Evet aynen o sıkıntı.
Hayam nasıl elini emiyor Noji?
Hı, aynen. Biraz emsin.
Allah pis.
Hey hala pis mi?
Hele abla o sen nedir getirmişsin?
Ne getirmiş valla abla?
O poşetin içinden.
Selami abin Mardin'den getirmişti.
Nedir nedir?
Leblebi ama leblebisi çok güzel.
Hmm. Kırık leblebi mi?
Yok değil valla canım.
Şey bir oranın böyle bir şey de meşhurmuş. Bize orada konuşuyorlardı ya leblebisi.
Neye? Ha, belki de odur.
Kırık leblebisi mi meşhurmuş bir şey?
Kırık değil valla bu.
Hmm.
Hey, nasıl ses çıkarıyor emiyor.
Hı hı.
Nedir Emin?
Parmak.
Elini emiyor. Emebilir mi?
Elini mi Emin?
Hı.
Bu daha tehlikeliymiş ama bir emzikten.
Ne?
Ya.
Tabii ki emziği vermeyebilirsin ama elini vermeyebilir misin çocuğa?
E tamam da o isterse zaten emecek.
Nasıl?
Unutuyorlar lo sonradan.
Hayır. Elini emmek, parmağını emmek daha tehlikeliymiş emziğe göre. Emziği bıraktırabilirsin vermeyerek ama parmağını elinde yani.
Nasıl? Ya kim diyor ya?
Uzmanlar.
Ya uzmanlar ne biliyor ya?
Değil mi sana sorsunlar.
O burnunu yediğim burnunu. O minnak burnunu yediğim. Yerim ben seni ha, ne güzel duruyor bak şimdi.
Onu yedirmedim.
E tamam ondan da yerim.
Selda canım bak ben bunu yiyorum zaten, sana dedim doğrama. Aa Hamza çok şey istiyor diye.
Hamza bir saniye.
Ben zaten o kadar tatlı yedim. O tatlı yedim. Selda bir daha tatlı getirdi. Bir daha yedim.
Anneciğim tamam güzel kızım. Hadi.
Zaten maşallah Berfu.
Hiç durmuyor.
Hiç. Bu nasıl bir halama hoş geldin?
Aynen öyle. Ama ağlayarak hoş geldin diyorum.
He. Hı.
Anne ben buradan ben kahve içtim.
Ne zaman kahve içtin?
Afiyet olsun.
Oh, içtim kahve.
Sağ ol canım.
Ama bugün hava çok sıcak.
IMF.
Normalde
Elma da doğra.
Çok sıcak.
bu kadar sıcak değil ya.
Evet.
O kadar da buz gibi.
Değil mi? Bugün gerçekten. Gel.
Buz.
Gel kızım gel.
Vallahi çok sıcak. Evinizde terledim yani. Bir de kalktım.
O kapı açık mı?
Bugün ben açık.
Balkon kapısı açık mıydı doğru Selda şeyin mutfağın?
Bence açık.
Evet sizin
Ben
Perde açık değil.
balkonun.
ona dikkat etmedim de.
Hı.
Hamza'ya da bir de Mustafa'ya kalktım öyle getirmişim o zaman.
Oha burası.
Ay çok az.
Bizim evin içi serin ya. Diyorum dışarı daha soğuk.
Evet sizin ev çok serin.
Sonra dışarıya çıkıyorum bakıyorum çok sıcak. Perizde misin ablacığım?
Böylesine misin çocuk?
Allah'tan perizdesin.
Diyet de bari.
Diyet desen annesinden alışkındır diyete.
Perhiz aynı şey değil mi?
O güneşliği çekseniz kim sizi görüyor?
Kim görmüyor.
Ya. Kalk kalk kalk.
Uçan kuşlar.
Şaka şaka tamam.
Bak hepsi girdi yine içine. Berfu içine alıyor. Ay. Hadi hadi. Tamam. Hadi annem hadi. Tamam. Aha güvenlik geldi. Tamam.
Dur sessiz ol, buradan köpekler var.
Heh.
Bak yavaş.
Biz çıktık Berfu kuşun yanında. Hala kurban emin. Valla bize hiç tat vermedi. Zaten Selda ancak onu emziriyor. Bu da diyor Berfu. Neyse geldik çok şükür. Kaç aydır gelememiştim Selda'ya. Geldim valla Selda kızıyordu. Neyse. Gel hadi gel. Tamam tamam kucuma nasıl alayım?
Mustafa bak bebeğim burada bekliyor. Mustafa bebeğim bekliyor.
Arabanın anahtarı yok mu içinde?
İnanmıyorum.
Ha? Yo burada bunun pili zayıflamış demek ki. Ha.
Yeter. <laughs> Anne Mustafa.
Neyse Selda'lardan çıktık arkadaşlar. Nisa da buraya geldi. İşte şehir içi arabalarına binip buraya geldi. Dolmuşla yani. Güya erken kalkacaktım ama Selda onu getir, bunu getir, onu getir, bunu getir. Böyle geç kaldım. Bak ters şerit görüyorsun. Ha, kaza nasıl oluyor? Böyle oluyor. İşte buna ceza kesecek.
Çık benim yamam.
Akıl başına gelecek.
Gel. Gel. Çık Yanında.
Uzun zamandır da Selda'ya gelmemiştim.
Ben bu kadar Yok. Mustafa hepsini açma.
Selda valla çok sitem ediyordu. Geldim valla şükürler olsun.
Anne Mustafa camın hepsini açıyor.
Gülda gitti ya. Tamam anneciğim, konuşuyorum şu an. Gülda gitti. Neyse onu gönderdim çok şükür. Artık eve.
Gel beraber yollara dalalım. Kıvrak gibi
Bas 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 bas.
Hepsini taşıdı yine.
Bebeğini topluyor. Dur ben kapıyı kapatırım.
O çarşaf sanki yere değdi. Bakayım. Bak bebe de düştü. Yeni yıkamıştım bebeği. Gel. Evet. Hamza'nın mavi kapak projesi arkadaşlar. Dedim bunu da sizinle paylaşayım. Kendisi böyle bir şey düzenledi. Yani düşündü daha doğrusu. Babasından rica etti. Bugün gidip babasının odasına bunları çıkarttı. Bunlarla uğraştı. Bayağı bir çıkarttı yani. Bayağı bir fazla. Mavi kapak projesi arkadaşlar, bilmeyenleriniz için söylüyorum. Tekerlekli sandalye yani kapak topluyorsunuz ve karşılığında tekerlekli sandalye veriyorlar engelliler için. Hamza böyle bir projeye katıldı. Evden zaten daha önceden büyük bir koli götürmüştü. Eltime gittiğim gün Eltimin evinden büyük bir tane koli almıştı. Onda vardı. Onu böyle anne biz dedi doldurduk yani dedi 2 gün içerisinde. Şimdi bir de böyle sınıflara götürüp dağıtacakmış kapıda, işte ellerine verecekmiş, hocalara verecekmiş. Sınıfa asacaklarmış işte. Bakalım böyle güzel bir şeye sebep oluyor Hamza. Vallahi böyle düşüncesinden ötürü onu gerçekten tebrik ediyorum. Ve çok mutlu oluyorum yani. Hamza böyle hep bir şeyler yapmak için mücadele ediyor. Aferin diyorum oğluma bu arada. Dedim bunu da sizinle paylaşayım. Kapanışı da buradan yapayım arkadaşlar. Selda'dan geldik. Valla böyle yemeğin üstüne onları da yemek gerçekten böyle ağır oldum yani. Beni rahatsız etti. Çünkü ben geç 8'den sonra falan bir şey yemiyorum. Selda da biliyor. Neyse üzerine bir soda içtim gerçi de orada kalkmadan önce. Böyle arkadaşlar güzeldi. Berfu kuşumu gördüm. Hala kurbanım büyümüştü. Selda'ya zaten dediğim gibi uzun zamandır gitmemiştim. Selda çok kızıyordu, sitem ediyordu. Kızmıştı yani. O yoğundu, ben yoğundum. Hep böyle bir şeyler olmuştu. Birkaç kere gitmek istedim. O kısmet olmadı. Bir gün Ramazan bir etkinlik yapmıştı arkadaşlarıyla. Ondan sonra bir günde Selda işi vardı. Olmadı. Ondan sonra da hiç ben müsait olmadım hep. Bugüneymiş kısmet. Böyle arkadaşlarım günün sonuna geldim. Vlogu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın derim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Hoşça kalın.